Atatürk'ün elini öpen İngiliz kral.
Bana el öpmüş bir kral söyleyin.
Allah Allah.
Afrika'da şöyle krallar var.
Avrupa monarşisinde yahu olabilir mi böyle bir şey?
Hocam
Bu canım ayrıca yüzü görünüyor. İngiliz kralı Edward'a uzaktan yakından da benzemiyor.
Evet.
benzemiyor.
Atatürk'ün Suud Kralı'na yazdığı iddia edilen 1919 tarihli mektup.
Ya o muhteşem bir şey. O şimdi şöyle bir problem var. Suud kralına yazıyor. Hazreti Muhammed'in mezarını yıkarsan oraya gelirim. Tarih 26 Haziran 1919.
Yazıya başlarken krala sayın kelimesini kullanmıyor diyor.
Kral sayın kelimesini kullanmıyor.
Ne yaparım diyor.
Peki imza?
Kurtuluş Savaşı'nı bırakırım. Ordularımla aşağı inerim. 1919'da ne Suud'u?
Suud ailesi 1934'te gelecek. 4.
Kurtuluş Savaşı'nı bırakırım diyor. Bakın daha başlamamış ismini koymuşlar. Daha başlamamış bir savaşın ismi de var. Kurtlar Vadisi.
Burada ordu mu var mesela 1919 26 Haziran'ında?
Ya
Bir de üçteki imza tabii ki Harf İnkılabı'ndan sonraki bir imza. Yani
Ortalama ortaokul tarih bilgisiyle çürütülebilecek bir vesikanın bu kadar popüler olmasına dair bir
tabii bulabilmesi lazım yani.
sorgulama hiç yapılmıyor maalesef.
Tabii.
Yani şunu gördüğü anda evet doğru.
Bak kardeşim,
Bir de sosyal medyada hemen paylaşım.
belge olsun diye sarartmış kağıdı falan. <laughs> Evet. Böyle bir şeyler, kıvrımları eskitmiş.
Cumhurbaşkanlığı Atatürk Özel Arşivi yazıyor altında da.
Vay vay vay.
Şimdi Atatürk'ün sofrasına gelen 7 kral falan gibi bir şey var. Yani bunlar mıymış krallar?
Latife Hanım, İsmet İnönü, işte krallar öyle.
Yani 7 kral falan olması mümkün değil. Buradaki sıkıntı biraz önce söylendi. Ortaokul eğitimi görmüş bir öğrencinin bunu tespit etmesi gerekiyor. Bizim için, profesyonel tarihçiler için üzücü olan nokta ise çok daha eğitimli olduğunu zannettiğimiz kesimlerin bunları gönül rahatlığıyla ayrıca resmi mesela belgelerde kullanıyor olması.